Oo, büyük bir hav hav geldi. Hoş geldin. Aa, aa.
Şey yapmadı.
<laughs> Ne, ne?
Ay dur düşüreceksin. Tamam gel son bir kez.
Kaynanı mı arayayım ben?
Son bir kez sarıl. Sarıl bakalım.
Geçti tarih. Üç gün geçti ya.
Vallahi kaçacaktı. Ah.
Pars, onu da mı kucağına alacaksın?
Aa, anne boş ver neyse.
Hadi yakala latteyi. Yakala latteyi. Hadi al kucağına.
Bırak kirazı kiraz.
Al latteyi kucağına. Latteyi al sen kucağına. Al, al tut. Gel latte. Hadi tut. Tut latteyi. Hadi yakala. Al, al. Al. Al kucağına. Al. Al. Heh. Ay oğlum, sana da mı küçük bir köpek alsak acaba? Kaçırdın.
Gel bakalım. Gidecek mi? Tamam tamam gel hadi içeri.
Miyav'ı da al.
Gel. Gel bakalım benim kucağıma al. Gel.
Bu ne anneciğim? Kedi. Kedi de bakayım.
Meow, meow.
Miyav, evet miyav. Seviyor musun miyav'ı? Güzel mi miyav? Ha? Miyav güzel mi? Yere koy diyor. Ay çok güzel. Alacak mı kucağına? Al. Sıkı tut ama düşürme.
Sev diyor bak, sev diyor. Sev diyor bak, böyle sev yap diyor.
Sev bakalım. Hah, al. Sıkı tut ama. Kollarının altından tut onu. Hah. Yakalayamıyorsun.
Gel bakalım. Gel. Sev.
Kucağına almaya çalışıyor.
Kucağına mı alacak? Pars gel otur bakalım.
Dur o zaman dur bak.
Otur kucağına.
Alacak mı kucağına?
Al hadi.
Gel otur.
Tamam dur. Su sen tut, arkaya doğru düşmesin, tamam mı?
Okey. Gel otur. Otur bakalım kucağıma.
Bak şöyle ellerini şöyle yapsın. Kucağına vereceğim.
Bak böyle yap.
Oo, Pars.
Tut sen öyle.
Aferin.
Sev bakalım. Dur Kiraz dur tamam.
Sev, sev, sev.
Saçını çek.
Oraya otur. Gel bak sev.
İyi misin? Galiba Prenses Tiki. İyi bari.
Ben bunu koyayım odaya. Dur ben koyayım oraya.
Bir de pekmezi getirsene Duru.
Üstüne atlayabilir ama.
Bir şey olmaz. Bak şimdi kim gelecek Pars? Pekmez gelecek. Sen kucağına al da. Oo, büyük bir hav hav geldi. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin Nura. <laughs>
Sakin.
Tamam, tamam.
Hayır. Pekmez. Pekmez. Bak kim var?
Bak Pars var burada. Aa, aa.
Şey.
Aa, aa.
Şey.
Aa, aa.
Şey. Hayır.
Ay bu yaramaz bir hav hav.
Yemek var ya dışarıda. Ondan. Çok garip. Dur su bırak bırak bırak. Sevsin bir şey olmaz.
Bırak bırak su bırak bırak.
Alışmıyor. Sonra hiç alışmıyor su. Bırak. Hayır orası yok. Hayır. Hayır. Ya bak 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 bak. Pars abi kızıyor. Pars abi kızıyor.
Bak Pars'a git hadi. Pars'a git. Pars'a git. Çok tatlısın.
Gel.
Çok tatlısın.
Pekmez. Bak bak bak. Bak elimde ne var?
Pekmez çok hareketlisin.
Bir şey yok dedi.
Ne? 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 Ay dur düşürecek. Ne? Ne? Ay dur düşüreceksin beni. Isırma ama hırkamı bırak.
Hayır hayır hayır. Pekmez hayır. Bak bak bak. Arkadaş gördün.
Aa, Pars ne geldi böyle? Pekmez mi geldi sana? Pekmez mi geldi sana? Bak pekmez kocaman değil mi? Tamam sakin ol biraz.
Sakin sakin.
Sakin ol de tamam mı pekmeze Pars? Çok güzel değil mi anneciğim? Tamam tamam bir şey olmaz.
Tamam.
Koklasın koklasın.
<laughs> Yetti yetti kokladın tamam. Gel bak.
Pekmez. Bak orada Pars var. Git Pars'ın yanına git. Hadi Pars'ın yanına git tamam mı? Git Pars sevsin seni.
Pekmez hayır ya yeter.
Bir şey olmaz ya.
Ha. Bak Pars da pekmez.
Koy koy yere koy su bir şey olmaz.
Pekmez.
<laughs>
E, Kiraz nerede?
Kapalı kapalı.
Gitti hepsi.
Anneniz.
Gördün mü oğlum? Action oldu bir anda.
Action.
Latte gelsin mi? Latte. Buraya mı gelsin latte? Oraya mı gelsin?
Pekmez hayır.
Su getirir sana latte şimdi. Aha, latte geldi işte.
Aa, küçücük.
Burayı kapatalım.
Kaçmaz o.
O, o kalabilir.
O geri gelir. Değil mi?
Sen kendini kalsın.
Bak latte de çok güzel.
Bilmiyorum.
Kafasına gel.
Hadi sen de oyna bakalım. Sen de at.
Bu, bu şeyler çıktı mı tahlilleri? Yok daha değil mi?
Bana attı.
Ha.
Bir saat Hadi at bana at bana.
Şey var mı çok?
Hadi at bakalım.
Kazım'ın karaciğeri? Karaciğer değil mi? Yok mu şey?
Sen de yukarıya at Pars. Havaya at oğlum balonu.
İyi oldu. Bir ay güzel yapacak. Ha. Güzel tabii. En çok karaciğer yağlı değil mi?
Tamam onu yakalamaya çalış.
Hadi yakala bakalım. Pars yakala, kaçır balonu. Tut, kaçır balonu. <laughs> Latte. Köpeğin adı Latte. Söyle bakayım. Latte. Latte de bakalım. Nerede Latte? Orada mı? Gel gel balonu yakala sen önce. Gel balonu yakala. Yakala, kaçır balonu. Gelir şimdi Latte, gel.
Düşmedi öyle galiba anne. Çok düşmüyor.
Kızlar
Ama belki, belki başka bir şey.
sıcak mı?
Yedikleri.
Ben yaşımdaki bir şey yapıyorum. Su, yok öyle dökersen
Ha. Şekerini yüksek çıkmış. Aklı gider.
Nereye gidiyorsun Pars?
Ha. Biraz.
Şimdi çok bakar bence.
Oo şimdi var ya yandım.
Latte'yi mi yakalayacaksın?
Yani sen sebzeleri diz.
Oo.
Hadi gel latte ile oynayalım.
Evet yandım ben. Ah Seroş ah.
Dikkatli in, tamam mı?
Bana onu şey yapma yedirme.
Ben tutayım senin elini. Aferin. Hadi oyna bakalım latte ile. Aa, biz çıktık, o içeri kaçıyor. Gel latte gel. Gel. Gel koşalım. Latte gel. Gel. Latte gel. Latte. Adı Latte. Pars.
Siz de çıkın bari dışarı.
Havhav'ın adı Latte. Ama kaçıyor senden Latte.
Şey oynuyorlar dışarıda.
Çaylar şurada. Oturun çaylar. Bahçede içersiniz orada oynayın.
Kız onlar on iki yaşında çocuk.
Okey.
Onu nereden buldun? Kimin topu?
Ben sepetten latteyi at, atsın diye söyledim.
Aa, Latte'nin topu mu? Latte bak sana bakıyor Latte.
Latte'nin topu, latte gel. Eğil. At latte'yi.
At bakalım Latte oynayacak mı? Latte, Latte.
Gel tamam. Latte gel. Latte. Ay.
Latte, Latte.
Latte'ye gel.
Topunu göster ona. Topu göster Latte. Bak bu senin de. Al topunu de. Al.
Latte gel de. Gel de latte. Gel. Gel dersen gelir belki de. Çağırsana. Pars gel. Yeleğini giy. Yeleğini giy. Ondan sonra oynamaya devam et. Hadi gel.
Latte gel. Latte.
Ne var oğlum içinde? Evet, burada bir su birikmiş. Ama şey, yağmur suyu birikmiş onun içinde Pars. Latte.
Şunu giydirsene ona Mutlu ya da daha sıcak bir şeyin. Senin hırkan var, anlamıyor musun?